Diyelim heyet geldi, yeni Müslüman olmuşlar. Bunlar beş on günlük Müslümanlar bunlar. Bunları uğurlarken Allah'ın Resulü sıra sıra soruyordu. Mesela diyelim ki falanca e, e, kabilenin heyetini uğurluyor. Bunlar beş on kişiler. Soruyordu, sen ne kadar Kur'an'dan öğrendin? O diyor ki şu kadar öğrendim. Sen ne kadar öğrendin? Şu kadar öğrendim. Sen ne kadar öğrendin? Şu kadar. Bir defasında genç bir delikanlıya sıra geldi. Sen ne kadar öğrendin? <clears throat> Ee, dedi ki A'lemul Bakara. Bakara'yı biliyorum dedi. Allah'ın Resulü emin olmak için Bakara'yı gerçekten biliyor musun diye sordu. Evet dedi. O zaman dedi ki اِذَنْ فَاَنْتَ اَمِيرُهُمْ. O zaman bunların emiri sensin. Yani bunların artık başı sensin. Bu şu demek, dönecek bu heyet şeye. Bunlar bu başlarında emir olarak dönecek ve orada artık Müslümanlaştıkça bu onların başı olarak kalacak. Yani yeni lider bu. Orada doğal lider böyle biraz da oturaklı, yaşı da var, biraz vücudu da derli toplu birisi itiraz etti. Dedi ya Resulallah, biz dedi amel edeceğimiz kadar öğrendik yani. Birdenbire çok öğrenip de e, yaya kalmayalım diye yavaş yavaş gidelim, hani rehvan gidelim diye. Dolayısıyla e, o böyle hızlı gitmiş, çok öğrenmiş birdenbire ona liderliği verme diye. E, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Kur'an e, çok öğrenmenin bir zararı olan bir şey değil. Böyle miske benzetti. Çok mesela kokuyu alsa içerisine, üzerine yatsa zararı olur mu? Bütün bulduğu boşluklardan o koku dışarıya sızar. Buram buram misk kokusu. Aynı onun gibi dedi. Dolayısıyla e, onun itirazını e, kabul etmedi.